Merhaba gençler, kazanım kavramı testlerine devam ediyoruz. 26 numaralı testte solunum sistemi ile ilgili bir test çözeceğiz. Hemen başlayalım. İnsanda bulunan demiş damarlardan bikarbonat yoğunluğuna göre en yüksekten en düşüğe doğru bir sıralayın bakalım demiş. Bikarbonat dediğimiz karbondioksitin paraleli gibi düşünebilirsiniz değil mi? Yani karbondioksit artı su birleşiyordu bunlar. Alveolün içerisinde tabii karbonik asit dediğimiz C2 HCO3 değil mi? CX yok. H2CO3 şeklinde karbonik asit. Karbonik asiti de sonra parçalıyorduk. Hidrojen ve bikarbonata ayırıyorduk. Şimdi bu bikarbonat dediğimiz uzun lafın kısası kirli damarları soruyor bize. Bakalım sıralayacağız bunu en yüksek olandan. En yüksek içerisindeki kirlilik oranı en yüksek kim olacak? Akciğer atar damarı. Niye? Temizlenmek için akciğere gidecek. O zaman bu arkadaş bir numara mıdır? Bir numara budur. O zaman en temiz olanı da akciğerden çıkanı mıdır? O zaman en sonda da budur. 4 numaradır. Şimdi kapı toplar damarıyla karaciğer toplar damarı, karaciğerden çıkan damar ve karaciğere gelen bir damar diyor. O zaman çıkan damar daha kirli olacağını düşünüyoruz. O zaman 2 numara budur, 3 numara budur şeklinde diyeceğiz. O zaman 4, 2, 1 ve 3 şeklinde olacak. 4, 2, 1 ve 3 yani cevabımız D seçeneği olacak. Tamam mı? Karbondioksit gibi düşünebilirsiniz ya da kirli kan gibi düşünebilirsiniz. En kirli kan akciğer atar damarı, en temiz olan akciğer toplar damarı. Buradan bile soru çıkıyor 3 ve 4 şeklinde. En temiz ve en kirli gibi düşünürseniz buradan da çıkabilir. Tabi oraya karıştırırsanız B seçeneği de sizi yamultmak için bekliyor olacak. Devam. 2 numarada demiş ki sağlıklı bir insanın soluk alıp verişi sırasındaki akciğer iç hacmindeki değişim vermiş. Akciğer iç hacmi artmış. O zaman ne olmuş burada? Basınç düşmüş. Şimdi hemen şuraya yazalım. Bunlar birbirine ters. Basınç düşmüş. Şimdi şurada 1 numara için konuşuyorum. 1 numarada basınç düşmüşse dış basınç iç basınçtan büyüktür derim ve bu arkadaş burada nefes almış mı? Evet. O zaman tersi durumda burada nefes vermiş. Burada tekrardan nefes almış. Bunları yazarsam işim kolay olacak. Ne yaptım? Akciğer iç hacmine basıncı hemen değerlendirdim. Akciğer iç hacmi arttı 1 numarada. Dedim ki basınç düştü. Basınç düştüyse o zaman atmosfer basıncımız büyüktür iç basıncımız dedim. Ve doğal olarak nefes aldığını söyledim. Diğerine tersini yazdım. Bu grafiklerle ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır demiş. 1 ve 3'te oksihemoglobin oranı artar. Yani ne diyor? 1 ve 3'te diyor nefes almadır diyor. 1 ve 3 gördüğünüz gibi nefes alma doğru demiş. 2'de diyafram kası gevşeyerek kubbeleşir. Diyafram kası gevşeyerek kubbeleştiği zaman ne olacak? Nefes verme dediğimiz durum meydana gelecek. Kim için söylemiş? 2. Doğru mu demiş? Doğru demiş.
3 numara için ne diyor bize bakalım burada. 2'de göğüs kafesi genişler ve hacmi artar demiş. Öyle mi? 2'ye bakıyorum, nefes vermiş. Nefes vermişse o zaman ne olacak? Göğüs kafesi genişler ve hacmi artmış mı oldu? Hayır, tam tersi olacak. Daralacak. Aksini burada da gösteriyor bak. Akciğer iç hacmi daralmış, azalmış. Tam tersi olması lazım. Cevabımız da zaten C olacak. D'ye bakıyorum. 1 ve 3'te alınan havadaki oksijen difüzyonla alveollere geçer demiş. Doğal olarak nefes aldığımdan dolayı oksijen alveollere verilecek. Oradan da kılcal damarlara geçecek. 1, 2, 3'teki olaylar sinir sisteminin solunum merkezi tarafından denetlenir. Doğru değil mi? Omurilik soğanı tarafından kontrol eder, denetlenir diyeceğiz orada. Şurada tik atacağız. Bize yanlışı sordu. C seçeneği yanlış olacak gençler. Geldik 3 numaraya. İnsana ait kan damarlarında karbaminohemoglobin yani hemoglobine şöyle karbondioksit bağlandığı zamanki tipi. Ne diyor? Karbaminohemoglobin 1'de azalmış. Demek ki burası neresidir? Alveol olabilir mi? Alveol olabilir. Çünkü oradan birbirlerinden kopacak ve dış ortama verilecek. 2'de ise o zaman tam bir doku diyebilirim değil mi? Herhangi bir doku kılcal olabilir. Buna göre demiş aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış? Bir de kan alveol kılcallarından geçmektedir. Öyle yazdım zaten. Nereden anladım bunu? Karbondioksit miktarı azalıyor. Demek ki bu hemoglobinde karbondioksit ayrılıyor. Karbondioksit de işte ağız burun yoluyla dış ortama veriliyor. 2'de kan karaciğer kılcallarından geçiyor olabilir mi? Olabilir. Herhangi bir dokuymuş bu. 1 ve 2'de karbondioksitin geçişleri difüzyonla gerçekleşir. Her zaman gazların transferi difüzyonla olacak gençler. Geldik D'ye. 2'nin sonunda kan pH'inin düşmesi karbondioksitin hemoglobinden ayrılmasını sağlar demiş. Tamamen yanlış, ters bir durum. Buradan Bohr etkisine gönderme yapmış. Bohr etkisi E'de yazıyor. Ne diyor? Karbondioksitin ortamda fazla olması pH'ı düşürür. Düşen pH'da hemoglobinle oksijenin ayrılmasına sebep olur. Bunun adı Bohr etkisi gençler, değil mi? Karbondioksit dokuda artar. Oksijenle hemoglobin ayrılır ki hemoglobin karbondioksite bağlanıp akciğere doğru taşınabilsin. Bohr etkisi bu. Burada da ona gönderme yapmış. Tersten vermiş bize. Numara yapmış. Yer miyiz? Yemeyiz tabii ki. Geldik 4 numaraya. Solunum gazlarının taşınması ile ilgili akciğer kılcallarında mıyım? Doku kılcallarında mıyım? Bunu bir anlayın bakalım demiş bize. Mesela hemoglobinle oksijen birleşmiş. Oksihemoglobin oluşturmuş. Oksijen nereden alınıyor? Direkt olarak akciğerlerden alınıyor. O zaman ben bunu akciğer der miyim? Bir numarayı buraya yazar mıyım? Yazarım. Karbondioksit suyla birleşmiş. Karbondioksit nerede üretiliyor? Dokuda üretiliyor. O zaman tatlı tatlı şunu da buraya 2 numara yazarım. Karbondioksitin üretildiği yer doku olduğu için solda yazılırsa direkt doku kılcalı demem gerekiyor. Hemoglobinle oksijen birbirlerinden ayrılıyorlarmış. Demek ki dokuya kadar taşıdı geldik. Artık oksijeni serbest bırakacak. Ortamda karbondioksit arttı. Az önce konuştuğumuz mevzu. O zaman 3 numarada buraya yazılıyor.
Hidrojenle bikarbonat birbirlerinden ayrılıyorlar. Birleşiyorlar pardon. Karbonik asit meydana geliyor. Tekrar bu da karbondioksit ve suya dönüşüyor. Buradan da hop alveollere, alveollerden de soluk borusuna ve ağız burun yoluyla dış ortama veriliyor. Bulunduğumuz mekan neresi? Akciğer kılcalları olacak gençler. O zaman 1, 4, 2, 3 yani A seçeneği doğru cevabımız olacak. Çok kolay sorulardan değil bunlar. Dikkatli olmanız lazım bu tarz sorularda. Zaten solunum sisteminde iki tane baba soru var, öyle diyelim. Bir, soluk alıp verme mekanizması, diyafram, akciğer kasları, kaburga arası kaslar, bunların kasılıp gevşemesi. 2 numarada budur. Gazların transferiyle alakalı durum. Geri kalanı hikaye, öyle anlatayım yani. Geldik 5 numaraya. Bir insanın göğüs boşluğu hacminin göğüs boşluğu hacmi artarsa o zaman bu arkadaşımızın göğüs basıncı ne olacak? Düşer. Basınç düştüğü zaman ne oldu? Nefes aldı. Nefes alma, soluk alma diyeceğim buna. Bu insanda durumlardan hangilerinde artış görülür demiş bize. Bakalım hangisi? Akciğer basıncı azalmış aksine. Karın iç basıncı. Şimdi şurayı düşünelim. Buradaki basınç düşmüş. Yani göğüs hacmimiz artmış. Diyaframımız şöyleymiş. Onun yerine düzleşmiş. Ne oldu? Alt taraftaki şurası karın boşluğu olsun. Karın boşluğu ne oldu? Sıkıştırdı. O zaman karın iç hacmi ne oldu? Artış gösterdi. Akciğerlere dolan hava miktarı artar. Çünkü dış ortamdan nefes alacağım demişim. Diyafram kasılma miktarı kasılmış değil mi? Gördüğün gibi düz olmuş. Diyafram kubbe ise şu halde ise gençler gevşer. Gevşemiş, gördün mü? Şişmiş. Bu haldeyken kasılmış. Yani göbekli bir insanı düşünün. Karnında o göbek yokmuş, kasıyor demek ki. Bırakmış göbeğini, hop şişmiş, gördün mü? Şişmiş demek ki gevşemiş gibi düşüneceğiz. O zaman diyafram kasılma miktarı ne olacak? Artacak çünkü nefes alıyorum ben. Hacmi artırıyorum, basıncı düşünüyorum. O zaman artanları sormuş. Cevabımız D seçeneği olacak. Solunum sistemiyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Solunumda gaz alışverişi doku ile kılcal damar arasında yoğunluk farkı eşitleninceye kadar pasif, sonrasında aktif yolla gerçekleşir. Yok ya, o kadar tatlı tatlı yazmış ki böyle tuzak kurmak için. Şuraya kadar olan kısım doğru, devamı yanlış. Gazların transferinde hiçbir zaman aktif taşıma olmaz gençler. Yükseklere çıkıldıkça ilk olarak solunum sistemi hızlanır. Aynen öyle. Yükseklere doğru çıkıldıkça solunum sistemi hızlanır. Normal aktivite yaptığınızda yani koştuğunuzda ilk önce dolaşım sistemi hızlanır. Sonra solunum. Bak bunlar birbirlerine ters. Yükseklere doğru çıkıldıkça etken dışarıdan geldiği için solunum sistemi ilk önce etkilenecek. İlk önce solunum, sonra dolaşım olacak, tamam mı? Etken dışarıdan geldiğinde. Ancak etken içeriden geldiğinde, yani ne demek? Bu koşmaya başladığınızda önce dolaşım sisteminiz hızlanacak, yani kalbiniz hızlanacak önce, sonra solunum sistemine diyecek ki kardeşim benim gaz yetmiyor, bana biraz daha fazla gaz gönder diyecek. Bu Koştuğunuzda ya da spor yaptığınızdaki durum olacak. Buysa yükseklere doğru çıkıldığında. Bu ikisini birbirine karıştırmayalım. Aman bunu da unutmayalım diyeceğiz. Ortam pH'inin düşmesi hemoglobinin karbondioksit olan ilgisini azaltarak karbondioksitin serbest bırakılmasını sağlar. Yanlış. Yine Bohr etkisine gönderme yapmış ama Bohr etkisini bir daha söyleyelim. Ortamdaki karbondioksit yükseldiğinde pH düşer. pH düştüğü için de hemoglobinle oksijen bağlıydılar. Artık birbirlerinden ayrılırlar. Hemoglobin oksijenden ayrılır. Bu duruma da gençler Bohr etkisi denir. Tamam mı? Ne olacak o zaman, doğruyu sormuş bana. B seçeneği doğru cevap olacak. Geçtik 7'ye. Soluk borusunda yapılarından hangileri bronşiyellerde bulunur? Bronşiyeli bir çizelim. Şunlar soluk borusu. Soluk borusundan ayrılan şöyle iki tane bronşumuz var. Bunlar bronşlar gençler. Bronş. Sonra bu kendi içerisinde, akciğerin içerisinde ayrılabiliyor. İkinci, üçüncü bronşa da. Ben burada öyle çizmeyelim. Şöyle bunlar daha küçük milimetrelik borulara ayrılıyorlar. Şöyle ufak ufak küçülüyorlar. Şöyle de etrafını çizersem. Bunların uçlarında da şöyle. Tabii ben bir iki tane çiziyorum da. Burada daha büyük bunlar. Alveoller var. Bunlar ayrıldıklarında bu alveoller yaklaşık açtığınızda 100 metrekarelik bir alan oluşturur. Epey bir yüzey alanını genişletir. Zaten varlıklarının sebebi de budur. Bronşlar bunlar. Şu küçükler de bronşçuk dediğimiz yapılar bunlar. Bronşçuk ya da orijinal ismiyle bronşiyel dediğimiz yapılar. Diyor ki bize adam, soluk borusundan bunların üçü var. Bronşiyellerde bunların hangisi vardır diyor. Kıkırdak doku bulunmaz gençler. Bronşçuklarda kıkırdak doku olmaz. Ancak bağ doku ve düz kas ikisi de bulunur. Cevabımız D olacak. Yalnız bunun cevabını A vermişler. Yani düz kas vermemişler. Var gençler. Bronşçukların içerisinde de düz kas bulunur. Akademik kitaplara da baktım aynı şekilde. Ha diyeceksiniz ki bu normal sınavda gelir mi? Gelmeyecek. Akademik kitaplara da baktım. Düz kas tabakası burada bulunur. Soluk borusu ve bronşlar ikisi de yine aynı şekilde soluk borusundaki bir kıkırdak halka bulunur. Ama bronşçuklara geçtiğinizde kıkırdak halkalar ortadan kalkar. Ama diğer iki kısım mevcuttur diyeceğiz. Cevabını A vermişler ancak D verilmesi gerekir. Geldik 8 numaralı sorumuza. Bu bir sınav sorusu, 2021 ayt sınav sorusu. Ne diyor bakalım bize? İnsan solunum sisteminin yapısı ve işleyişiyle inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor bize. Ergin bir bireyin akciğerlerindeki toplam gaz değişim alanı derisinin yüzey alanından çok çok büyüktür. Az önce konuşmuştuk. Yaklaşık 100 metrekarelik bir alan oluşturur. Akciğer alveolleriniz çok çok doğru. Solunum gazlarının solunum yüzeyinden alışverişi difüzyon kurallarına göre olur. Aynen öyle gerçekleşir. Bunu da söylemiştik. Doğru. Egzersiz sırasında soluk verilirken dışarıya atılan havada sadece karbondioksit olur. Olur mu? Bizim solunum havanımızda içerisinde oksijen de bulunur. Yani çok çok yüksek derecede olması da yine oksijen mevcuttur.
Kana geçen oksijenin çoğu oksihemoglobin miktarının şeklinde taşınır demiş bize. Aynen öyle gençler. %75, %76 oranında ne ile taşınıyor bunlar? Ha, pardon, karbondioksitle karıştırdım. %97 oranında hemoglobin oksijenle taşınacaktır burada. %3 oranında da kan plazmasında erimiş halde taşınır diyeceğiz. Bu da doğru. Kan dolaşımındaki karbondioksitin kısmi basıncının artması solunum merkezini yani omurilik soğanını uyarır. Aynen öyle. Kan pH'i düşerse, kandaki karbondioksit artarsa o zaman ne olur? Omurilik soğanı uyarılır. Hızlı hızlı nefes almaya başlarız diyeceğiz. O zaman 8. cevabı C olmuş oldu. Geldim son sorumuza. Bir fizyolog insan kanındaki hemoglobinin oksijen doygunluğunu etkileyen faktörler üzerinde bir çalışma yapmış. Ve çalışma sonunda çizmiş olduğu grafiklerden bir aşağıdakilerden verilmiş. Grafikte 1 numaralı eğrinin 2 numaralı eğri şeklinde değişikliğe uğramasına aşağıdaki olaylardan hangisi neden olmuş olabilir diyor. Şimdi bakalım nedir bu grafik, bunu bir anlayalım. Şöyle bir çizelim gençler. 1 numaralı grafikte gördüğünüz gibi şurada yani hemoglobinin oksijene doygunluğu 70 diyelim. Şurada ise aynı yerdeyim bak, gördüğün gibi ortamdaki oksijen basıncı aynı. Şurayı düz çizgiyi çizdim. Burada da 60'mış. Demek ki 1 numaralı olayda gençler hemoglobine doygunluk daha yüksek ama pH düştükçe gördüğün gibi hemoglobine doygunluk daha azalıyor. Yani bu bir nevi Bohr etkisi midir? Evet. Ne oldu? pH düşünce hemoglobin oksijenden ayrılır. Doğru mu? Hemoglobin oksijenden ayrılır pH düştüğünde. Yani 2 numaralı olay, yani 1'den 2'ye geçerken ne olmuş? Karbondioksit oranı yükselmiş. Tamam. Bunu cebe koyduk. Buradan sonra devam. Egzersiz yapan bir kişinin dinlenme durumuna geçmesi tam tersi olacak gençler. Karbondioksit artabilmesi için egzersiz yapmış olman lazım. Spor yapmak isteyen bir kişinin yürüyüş bandında bir süre koşu yapması. Tam da aradığım cevap buydu. Ne oldu? İki duruma geçebilmen için senin karbondioksit oranını artırman lazım. Bunu nasıl yapacaksın? İşte spor yaparak. Spor yaptığın için karbondioksit miktarı yükselmiş. Bu da hemoglobinden ayrılmana sebep olmuş. Bağlanma oranını düşürmüş. Grafiği net anlamak lazım. Deniz seviyesinde yaşayan bir kişinin 1500 metre yüksekliğe çıkması hiç bununla alakası yok. Ortamdaki oksijenin düşmesiyle ilgili bir durumdur. Yaşamını yüksek kesimlerde C ile D birbirinin aynısı. Normal solunumu sürdüren bir kişinin oksijen tüpüne bağlanarak ilave oksijen alması. Oksijenin yükselmesinden bahsediyor bize. Bizim derdimiz o değil. Bizim derdimiz ne?
O karbondioksitin yükselmesini yakalamam lazım ki pH'ın düşmesi, hemoglobinin oksijenden ayrılması gerekiyor. Aradığım cevap B. Güzel bir soru, dikkat etmek lazım. Bohr etkisine yine vurgu yapmış burada sınavda. Zaten sınav sorusunda Bohr etkisine vurgu yapıldığı için diğer sorularda bunun paralelinde gerçekleşmiş oldu gençler. Evet, bu sorumuz neydi? Son sorumuzdu. Hadi bakalım, görüşürüz.